Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar, ders izleyine hoş geldiniz. Bugün sizinle son üç duyu organımız olan burun, dil ve deriden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Kıkırdak ve kemik dokulardan oluşan burnumuz hem solunum hem de koku alma organımızdır. İç taraftan da yutağa bağlanır çocuklar ve koku alan hücrelerin yanı sıra mukus salgılayan hücreler de burnumuzda bulunur. Mukus, mukoza tabakası tarafından üretilen bir sıvıdır ve burnun içinin nemli kalmasını sağlar. Nemin yanı sıra kıllarla birlikte mukus havadaki toz ve kirleri de tutar. Yani bir nevi filtreleme görevi göstermiş olur çocuklar. Ve koku almaçlarının yoğun olarak bulunduğu bölgede burnumuzda sarı bölge olarak adlandırılır. Koku alma olayımızdan bahsedelim. Cisimlerden buharlaşıp havaya karışan koku tanecikleri burnumuzdaki, burnumuzdan girerek sarı bölgeye gelir çocuklar. Burada mukus yardımıyla çözünürler ve koku almaçlarını uyarırlar. Koku almaçları uyarıldıktan sonra beyindeki koklama merkezine iletilir ve böylece havadaki kokuyu biz almış oluruz. Sarı bölgenin hemen iki yanında sinüsler var çocuklar. Sinüsler de burun boşluğunda bulunur ve sinüslerin iltihaplanması da sinüzit denilen bir hastalığa sebebiyet verir. Sarı bölgedeki koku almaçları mukusta çözünen koku taneciklerini beyindeki koku merkezine iletir dedik. İşte bu iletim o kadar hızlı gerçekleşir ki bir süre sonra koku alma sinirlerimiz yorulur çocuklar. Örneğin kötü kokan bir yere girdiğiniz zaman bir süre sonra oradaki kötü kokuyu algılayamazsınız. Çünkü koku alma sinirlerimiz çabucak yorulmuştur. Ya da bir parfümeriye gittiniz. Birinci parfümü kokladınız, ikinci parfümü kokladınız. Üçüncüye geldiğinde artık diğerlerinden ayırt edememeye, yani kokusunu alamamaya başlarsınız ve diğerlerinde koklamanız için size öncelikle bir Türk kahvesi koklatırlar bir kutunun içinde. Koku alma sinirleriniz dinlenmiş olur ve tekrar diğer parfümleri koklamaya devam ettirirler. İşte bunun nedeni yine koku alma sinirlerinin çok çabuk yorulmasıdır. Grip olduğumuzda da çocuklar koku alamayız. Bunun temel nedeni de mukusun artık burnun uç kısmına doğru ilerlemesidir. Koku tanecikleri biliyorsunuz mukusta, yani sarı bölgede çözülmeleri gerekiyor. Burada değil de burnun uç kısmında çözündükleri için bu kez bu nedenle koku almayı başaramayız çocuklar.
Bir diğer duyu organımız da dil çocuklar. Dilimiz çizgili kaslardan oluşan ağız boşluğuna yerleşmiş tat alma organımızdır. Bunun dışında çiğneme, yutma ve konuşmaya da yardımcı olan bir organdır ve üzerinde tat alma tomurcukları yer alır. İşte bunlar tat alma tomurcukları. Gördüğünüz gibi tat alma tomurcukları tüm dilin yüzeyine yayılmış pozisyondadır. Ancak belli bölgelerde daha yoğun şekilde bulunur. Tek başına tat alma tomurcukları besinlerin tadını almamızı sağlamaz. Bu besinlerin tükürük sıvısında da muhakkak çözülmesi gerekir çocuklar. Tat alma tomurcuklarının tüm dil yüzeyine yayıldığını söyledik. Ancak bazı yerlerde bunlar birazcık daha yoğun şekilde bulunur. Yani dilimizin her bölgesi her tadı alır. Ancak bazı bölgelerde, örneğin bu bölgede acı tadını daha iyi alırız. Ya da dilin yan taraflarında ekşi, uç yan taraflarında tuzlu ve ucuyla da tatlı tadı daha iyi şekilde almış oluruz. Ancak buraya besini koyduğumuz zaman yine ekşi, tuzlu, tatlı veya acı fark etmeksizin burada da aynı tadı alacağız. Yoğunluk olarak da en arkası acı, ucu tatlı, iki yan taraf ekşi ve ön yanlarda tuzlu tadı çok daha iyi alacaktır. Dilin üst yüzeyinde bulunan tat tomurcukları sayesinde. Dilimizin aldığı tatlar sinirler tarafından beyindeki tat alma merkezlerine iletilir ve böylece tat alma olayı tamamlanmış olur çocuklar. Dil sağlığımız için ağız ve diş sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Bu oldukça önemli çocuklar. Bunun dışında çok sıcak ve çok soğuk yiyecek içecekler de tükettiğimizde tat tomurcuklarına zarar vermiş oluruz. Bu nedenle çok sıcak ve çok soğuk yiyecek ve içecekler tüketmememiz gerekir. Ve doğuştan bazı insanlar tatları algılayamaz. İşte bu duruma biz tat körlüğü diyoruz çocuklar. Son duyu organımız deri çocuklar. Deri vücudumuzu dıştan saran en büyük duyu organıdır ve dokunarak cisimleri hissetmemizi sağlar. Dokunmanın yanı sıra basınç, sıcaklık ve ağırlık gibi duyu almaçları da deride bulunur. Ayrıca derimiz vücut ısısını ayarlar, vücudu dış etkilerden korur, boşaltım ve solunuma da yardımcı olur. Deriyi iki kısımda inceliyoruz çocuklar. Bunlardan ilki üst deri. Üst deri veya diğer adıyla epidermis tabakası deriye renk veren hücrelerin bulunduğu kısım çocuklar. Burada ter bezleri, sinirler, kan damarları bulunmuyor üst deride. En dış tabakada ölü hücreler bulunuyor. Bunların hemen altında da canlı hücreler bulunmakta.
Üst derinin hemen alt kısmında bulunan kısım da alt deri yani dermis tabakası çocuklar. Burası artık canlı kısım ve burada ter bezleri, kan damarları, sinir uçları, sinir kökleri, kıl kökleri, ter ve yağ bezleri bu kısımda bulunuyor çocuklar. Ve biraz önce dedik ki deri boşaltıma yardımcı olur. İşte ter bezleri ve terleme ile boşaltıma yardımcı oluyor derimizde. Vücudumuzu dıştan saran deri en büyük duyu organımız dedik. Ancak duyu almaçları derimizin her tarafında aynı miktarda bulunmaz çocuklar. Parmak uçlarımız ve dudaklarımızda daha fazla bulunur. İşte hissetme duyusu da alt deride bulunan duyu almaçları tarafından hissedilen dokunma, basınç, sıcaklık, sertlik, yumuşaklık ve ağrı gibi duyuları algılar, beyindeki duyu alma merkezine iletir. Duyu sinirleriyle beyne iletir. Sonrasında beyinde değerlendirip algılar ve biz de duruma göre bir davranış sergileriz. Örneğin sıcak bir cisme dokundunuz parmağınızla veya elinizle. Ne oldu? Sıcak olduğunu anladığınız anda elinizi çektiniz. Çok hızlı gerçekleşen bu iletim sonucunda beyniniz dedi ki sıcak, elin yanacak, elini çek dedi ve bu değerlendirmenin sonucunda siz elinizi çektiniz. Veya elinize bir iğne battı, sivri bir cisim battı. Tekrar sivri cisim battıktan sonra elinizi aniden çekersiniz. İşte burada yine duyu sinirleri beyne iletti ve beyin de değerlendirdi, parmağını çek mesajını sana gönderdi. Böylece duyu organlarını tamamlıyoruz çocuklar. Bir sonraki ders videosuna kadar kendinize ve tabii ki feninize çok iyi bakın. Hoşça kalın.